Geçtiğimiz yıl Şubat ayında ilk defa Türkiye'de de kapılarını açmıştı. PhotoArk, dünya üzerinde yaşayan türleri dikkat çekici fotoğraflarla geleceğe aktarmayı hedefleyen National Geographic fotoğrafçısı Joel Sartore imzasını taşıyor. Sergi, ziyaretçilere kuşlar, balıklar, memeliler, sürüngenler, amfibi ve omurgasız hayvanların dahil olduğu büyük PhotoArk arşivinden seçilen yetmişin üzerinde fotoğrafı inceleme fırsatı sunuyor. Türkiye'ye özgü endemik türlerin de yer aldığı sergi w w w nokta natgeotv nokta com nokta tr adresinden dijital olarak gezilebilir.
Su altının ilginç canlıları, deniz atları değişen koşullardan olumsuz etkileniyor. Avustralya'da dünyaya gelen yavru deniz atları için özel bir koruma programı uygulanıyor.
Avustralya'nın Sydney şehrindeki bir akvaryumda yüzden fazla deniz atı dünyaya geldi. Deniz atlarında doğumu erkek bireyler yapıyor. Bu şanslı babanın da bir pirinç tanesinden küçük yavrularını kesesinden çıkardığı anlar böyle görüntülendi. Akvaryumda görevli deniz atı uzmanı yavruların sağlıklı bir şekilde büyümeye başladıklarını söyledi. Ayrıca önümüzdeki aylarda yeni yavrular beklediklerini ekledi.
Ben çok yorulabiliyorum ki göremiyorum.
Yeni yavrular nesli tükenme riski altında olan Doğu Avustralya'ya özgü bir türün yetiştirme programı dahilinde dünyaya geliyor. Deniz atları ikinci yılındaki çalışma için deniz atı otelleri diye bilinen yapay ortamlara bırakılıyor. Amaç nüfuslarının artması. Çalışmaya Sydney Teknoloji Üniversitesi'nden bilim insanları da destek veriyor.
Bugünlerde hava durumunun önemi bir kat daha arttı. Şimdi sırada T R T Çocuk Haberin Olsun hava durumu var.
Marmara bölgesi bulutlu. İstanbul ve Çanakkale on altı derece.
Zavallı.
Ege bölgesi yağmurlu. İzmir on sekiz derece.
Zavallı. Zavallımız.
Akdeniz bölgesi yağmurlu. Antalya ve Mersin on yedi derece.
Zavallı Antalya ve Mersin. Baksana on yedi bulutlu.
İç Anadolu bölgesi bulutlu. Eskişehir ve Kayseri on bir derece. Karadeniz bölgesi bulutlu. Sinop ve Samsun on sekiz derece.
Sinop bir de Samsun var. Evet.